Evet arkadaşlar, şu anda Meksika'nın kartellerinin cirit attığı yerdeyiz. Görüyorsunuz ne kadar tedirginim telefonu tutarken. Diğer kameraları zaten evde bıraktık. Meksika City'nin en büyük pazar yerlerinden bir tanesindeyiz. Tabii burada Meksikalı görünmek zorundayız. Onun için böyle cowboy şapkamı aldım. Onunla giriyorum. Tabii ki tek başına girmek çok çok tehlikeli. Yanımda bir İrlandalı, bir de Fransız getirdim. Bakın görüyorsunuz. Meksika kartelinin canına okuyacağız. Biteceksin amca sen, biteceksin. Evet arkadaşlar, tipten kaybediyorduk. Gördüğünüz gibi Meksika tehlikeli dediler. Şimdi bizim Meksikalı turist olmadığımızı anlayacaklar. Soy Mexicano. Sí? El grande patron. İşte Meksikalıların arasına karıştım şu anda. Kimse anlamayacak. İbrahim Tatlıses maskesi var ya. Meksika'da. Hem de son hali. İbo Show. Hola.
Hola.
¿Sabes cómo me llamo?
No, no.
No? El grande caballo.
El grande caballo.
Sí.
Qué bonito nombre.
Gracias. Buenos días. Hola amigo. ¿Sabes que me llamo? No. El grande pajarito. Oh, cartel de México. Un hombre muy peligroso. ¿Sí? No puedo hacer sex. ¿Qué tienes para hacer sex? Por hombres. Viagra natural, ¿no?
No, sí, ya.
¿Sí? Viagra natural ne? Viagra de Mexico. İşte mükemmel erkeği bekleyen Meksikalı bir teyzemiz hala bekliyor. Bakın siyahi İsa'lar da var. Şimdi zoomlayacağım sizin için. Hmm, Kızılderililer var. Meksikalıları gördüğünüz gibi bayağı uzun boylu insanlar. Çayımı aldım. Wow, burada yılanlar var.
Paletas, paletas, paletas.
Reggaeton. Chapulinas. Muy barato. Chapulinas. Gracias, gracias, mi amor, mi amor, gracias. Ha, kedimi özledim be. Chapulinas. Buenas todos.
¿Cuánto cuesta?
Eh, cincuenta, por favor. Solo veinte. No necesita más. yirmi pesoluk, yani bir dolarlık çekirge alıyorum. Salsa absolut, absolutamente. Burası bu arada Mexico City'nin en tehlikeli bölgelerinden bir tanesi. Gracias. bir dolara çekirgemizi aldık.
Hmm, vallahi mis gibi ya.
Is it good?
Fantastic. Böyle büyük dinlerde hikayeler vardır. Çölde kaybolmuştur, aç kalmıştır bazı peygamber. Hangisi olduğunu unuttum ama işte çekirgeyle beslenir falan.
Cucarachas de campo.
Son chapulinas.
Pura cucaracha de campo.
Chapulinas, Chapulinas. Oh. ¿Quieres chapulinas? ¿Por qué no? ¿Por qué no? Ah. Me gusta chapulinas. Lo siento, ¿quieres chapulinas? Hiç kimse yemiyor. Mira, muy delicioso. Muy delicioso.
Can I try it?
Yes. Oh, ahtapot bulmuş bak bak. Aztek mutfağından çekirge. Hangi peygamberdi o ya? Vaftizci Yahya herhalde veriyordu İsa'ya. Öyle miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Çekirge yiyorlardı. Yani sonra ay çekirge yiyorsun falan demeyin yani bana. Gördüğünüz gibi Meksika'da herkes kalabalık. Kimse maske takmıyor. Ben de dahil açtım ama öyle öleceğiz. Janet, come on, one more Chapulina.
No, no, I'm good. I'm good. I'm good.
Come on, it's good.
I had some. I had
Chapulinas. ¿Por qué no? Çocuğa yediremedim Chapulina ya.
He doesn't like it, no.
Yes. ¿Quieres chapulinas?
No, gracias.
No? ¿Por qué no? Kimseye satamıyorum ya. Chapulina. Sí, amigo. ¿Tú quieres chapulinas? No? Chapulinas.
Yes.
Por favor. Sí.
Yes.
Sí. Soy Ernesto Escobar.
Where are you from?
Cuba. De Cuba. La Habana.
Oh my God.
Oh my God. <laughs> ¿Quieres chapulinas? Yo no como... No, no. Todo. Por favor. Sí, sí. Ama kimse yemiyor ya. Kimseye kakalayamadık.
You want a chapulina?
Chapulinas? Evet, amcaya verdik Chapulinas.
Uh-huh.
Woohoo! Kesin elimdeki aleti çalacaklar. El hombre más sexy en todo Mexico. ¿Tú crees? Sí? Sí? Meksika'nın en seksi erkeği sensin diyor. Bence de haklı. ¿Qué es tu nombre?
Shaima.
Shaima. Mi nombre? El Grande Caballo.
El grande caballo.
Adios. Hola. Polisle selamlaştık. Artık buraların adamıyım. Guys.
Looks good.
Yes. Fantastic. Oh my, that's the place we've been, right? We were like, oh, that's my little guy here.
Yeah, so we have to cross the road.
Tocar? Puedo tocar?
Sí, a ver.
Feels so good. Oh. Oh. <laughs> Piñatas. Arkadaşlar filmlerde görmüşsünüzdür böyle. Sopalarla vuruyor ya çocuklar, işte bunlar. Piñatas. Muy bueno. Vay be, ilk defa görüyorum piñata. Of of of. Ya bak. Kanser kanser. Ablam, ablam niye girdin arabayla oraya? Ay, Viva Mexico!
Viva! Dünyanın en kalabalık şehirlerinden Mexico City'nin en büyük pazar yerini dolaştık bugün. Gerçekten beş saattir yürüyoruz. Bir şehir büyüklüğünde bir pazar yeri. Tabii Noel Meksikalılar için çok çok önemli. Onun için Noel alışverişi yapıyorlar. Tabii ki koronayı bizim gibi onlar da sallamıyor. Biz de artık vur götüne rah rahvan gitsin mi deniyordu. Öyle saldık kendimizi. İnanılmaz gerçekten. Çok çok kalabalık. Bu pazar yerinde bunu anladım yani Mexico City'nin neden yirmi beş milyon. İstanbul'dan çok daha kalabalık görüyorsunuz ve bitmiyor, bitmiyor yani. Belki biz beş saatte yüzde onunu falan gezmiş olabiliriz. Öyle bir çılgınlık. Her neyse, gün batmaya başladı. Dönüyoruz hostele. Hombres, ¿conoces me? Mi nombre?
No.
No? Mi nombre es El Perro Peligroso.
So what's your name?
Soy de cartel de Turquía. Un hombre muy peligroso. Sí. Götümüzü oyacaklar birazdan burada. <laughs>
Pandemia le tengo algo preparado. El coronavirus no me va a matar. El coronavirus no me va a agarrar. El coronavirus no me va a llegar. ¿Por qué? Porque yo canto con la dinamita. El coronavirus no me va a matar.
Gracias. Allah Allah. Buyurun. Muy barato tacos.